Biz bugün Kırklareli'nin Cevizköy'üne geldik. Çok güzel bir yer. Havası muhteşem. Ve bugün ekmek yapacağız. Habibe teyzemize geçeceğiz biraz sonra.
Fırının içerisi beyazlamaya başlayacak. Yani tavan falan her tarafı beyaz olduğu zaman hamur pişme aşamasına gelmiş diyeceğiz. Ondan sonra hamurları koyacağız içeriye, pişecek ekmekler.
Habibe teyzeciğim, teşekkür ederiz bizi evinde ağırladığın için. Ekşi mayalı ekmek mayaladık. Nasıl mayaladın?
Evet.
Biraz anlatır mısın bize?
Ekşi mayalı ekmeği mayamızı önceden koyuyoruz dolaba. Daha sonra ekmek yapmak için çıkartıyorum. Buzlukta tutuyorum mayamı.
Hı hı.
Eleyip unumuzu ekmek yapmaya, tuzunu, yani zaten unla tuzla olan, suyla olan bir ekmek.
Hı hı.
Mayasını da koyuyoruz, ekşi mayasını. dört saat sürüyor. Sade ekşi mayayla yaparsak sekiz saat sürüyor.
Hı.
Ve biz bunun biraz daha çabuk olması için instant maya bir tatlı kaşığı kadar ekliyorum.
Ekliyorsunuz.
dört saat sonrası tepsilere alıyoruz ekmeklerimizi mayalandığı zaman. Tepsi mayası da en az bir saat içinde oluyor.
Tepsiye koyuyoruz. Biraz da orada mayalanmasını bekliyoruz.
Evet, evet.
Evet.
Daha sonra üstlerini kesiyoruz ekmeklerin.
Fırını yakıp fırına atıyoruz. En küçük ekmek bir buçuk kilo gelir.
Oo, bayağı da geliyor.
O da evet, o da iki kişilik bizim gibi çekirdek haneye bir hafta gidiyor. Çünkü evet, ekmeklerimiz ekşi mayalı olduğu için içleri boş değil, dolgulu.
Çok güzel.
Tabii siz de gördünüz.
Çok güzel, harika. O zaman gidip bakalım mı? Tepside mayalanmışlar mı? Fırınımız da yanıyor.
Evet. Hı hı. Olabilir.
O zaman hadi gidelim.
Gidebiliriz. Gidelim. Şimdi ekmekleri açalım. Üzerlerine çizik atacağız. Ekmeğin kabuğu ayrılmasın diye.
Hı hı.
Çizmezsek üzerlerini ekmeğin kabuğu ayrılır.
Ayrılır.
Hı hı. O kadar kaliteli olmaz. Bu kadar. Şimdi artık fırına
Şimdi ateşin alevini söndürüp ekmekleri sırayla sac ayaklarının üzerine koyup fırının içine vereceğiz.
Neden saç ayaklarına koyuyoruz?
Tabandan mesafeli olsun, her tarafı eşit pişsin diye. Çünkü ateşin üzerine koyarsak altları yanabilir.
onu koyuyorum.
Ben oradan alıp geliyorum ya. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillah.
En son baştan başlıyoruz. Daha sonra
yirmi dakika sonra ekmeklerimize bakacağız. Hani yanmış mı yoksa az mı gelmiş ateşi?
az mı gelmiş ateşi?
Az geldiyse tekrar çıkarıp ateşi yakıyoruz. Ama çok geldiyse de içine su koyuyoruz daha iyi kabarmaları için. Hani ateşi çok gelmesin. Çıkar suyu.
Yakından çek kızım. Nasıl?
Çok güzel. Nasıl kabarmış.
Evet. Tepsilerin dışına taşmışlar maşallah.
Maşallah.
Daha yirmi dakikada.
Habibe teyzeciğim, ekmeklerimiz pişmiş.
Evet.
Kokusu buraya kadar geliyor.
Hı hı.
Açalım bakalım. <laughs> Mehmet amcacığım.
Açıyoruz.
Of, işte bu.
Haydi bismillah. Maşallah nar gibi kızarmışlar.
Kızarmışlar. Kokusu buram buram geliyor. Of of of. Habibe teyzeciğim ellerine sağlık. Mehmet amcacığım ellerine sağlık. Çok güzel pişirdin.
Size sağ olun.
Afiyetle yemek nasip etsin.
Size ve
İnşallah hep birlikte.
Evet.
hepimize yeme nasip olsun.
Çok az.
Ekmekler çok güzel pişti. Gerçekten çok güzel pişirdi.
Evet. Fırıncımız güzel.
Evet, gerçekten öyle.
Yakışıklı.
Maşallah.
Ben ekmekleri.
<laughs> Çiçek ekmek oldu.
Evet, bu da çiçek ekmeğimiz.
Oo. Hmm, böyle yap, böyle yap.
Olmuş mu?
Of.
Dede. Hmm. Çıkmak yiyeceğim.